Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün şahane bir programla karşınızdayız ve çok değerli bir konuğum var. Operatör Doktor Sayın Fatih Kırar. Kendisi beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı. Şimdi cerrah diyorum. Cerrah deyince eşittir ameliyat ama doktor bey evet ameliyat yapıyor. Bir cerrah, çok da tecrübeli bir hekim. Fakat diyor ki cerrahi benim için son çare. Eğer bir insanın bel, boyun ağrısı varsa, fıtığı varsa, kanal darlığı varsa, kayması varsa, artık her ne varsa hocadan öğreneceğiz. Onlar varsa diyor ki benim için ameliyat en son çare. Ben artık böyle son noktaya dokunmadan ameliyat yapmıyorum. Ne yapıyorum? Bu hastalar da böyle gezmeyecek. Ameliyatsız yöntemlerle tedavi ediyorum hastalarımı diyor. Eğer sizde de bel ağrısı varsa, boyun ağrısı varsa, sırt ağrısı varsa, bacağınız ağrıyorsa, uyuşma varsa hocamızı can kulağıyla dinleyin, dört gözle izleyin derim. Telefonlarım da yanımda, siz de sorularınızı yazabilirsiniz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum sevgili Emel. Öncelikle sağlık programlarının duayeni olarak sana misafir olmak büyük bir zevk açıkçası.
Çok teşekkür. Benim için de öyle, çok büyük onur.
Ekran başındaki bütün sevgili halkımıza da şükranlarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Harikasınız. Öncelikle davetimi kırmayıp geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Ben de ağırlamaktan büyük gurur, onur duyuyorum.
Teşekkürler.
Kesinlikle. Şimdi bu havalar böyle birazcık soğumaya başlayınca bizim ağrılar mı artıyor artık <laughs> bilemiyorum neticede.
Kesinlikle.
Herkeste boyun, bel falan zaten hani şey de var, altyapı da var. Dolayısıyla böyle bir durum var. Buradan şu soruyu sormak istiyorum. Her ağrı fıtık mıdır? Her fıtık ağrı yapar mı?
Elbette değildir. Bel ağrısı, boyun ağrısı aslında toplumda gördüğümüz herkesin hayatında yaşayacağı ve hatta yaşaması gereken ağrılardır. Ancak tabii her ağrı bel fıtığı olmayacağı gibi bel fıtığı çok tipik, kendine özgü ağrılarla bize alarm verir. Yani herhangi birisi günlük yaşantı içerisinde özellikle bel ağrısı veya boyun ağrısı sonrası bacağına vuran veyahut koluna vuran bir ağrıyla bize başvuruyorsa veya bu ağrıyı hissediyorsa biz siyatik ağrısı derler ya halk arasında.
Hı hı. Evet, evet.
Yani bir fıtık ağrısı olma ihtimalini yüksek oranda görüyoruz.
Hı hı.
Artık zaten şu an teknoloji olarak her şeye erişebilir durumdayız. Tanı yöntemlerimiz çok ilerlemiş. Şimdi insanlar ellerinde MR'larla benim 3 tane fıtığım var, senin 5 tane fıtığın var gibi böyle fıtık yarışındayız.
Aynen. Benim fıtığım seninkini döver hesabı.
Ama o her fıtık, yani hepimize bir MR çeksek hepimizde belli başlı eklem zedelenmeleri, eklem değişiklikleri görülebilir.
<laughs> Vardır değil mi? Hı hı.
Disk değişiklikleri görülebilir. Ama bunlar bir problem olduğu anlamına gelmiyor. Bizim açımızdan problemin başladığı noktalar bütün vücudumuzu idare eden sinirlerimiz, duyularımızı, hareketimizi, her şeyimizi idare eden sinirlerimize dokunduğu an bizim açımızdan problem başladığı anlamına geliyor.
En sık görülen aslında ağrılar mekanik ağrılar dediğimiz çalışma ağrıları.
Hı hı.
Mesela doğru bilinen yanlışlar da var. Şimdi mesela zannediyoruz ki bel fıtıkları böyle çok çalışan inşaat işçisinde, işte kazma kürek çalışan insanlarda görür zannediyor. Halbuki daha böyle az çalışan, ofis ortamında daha atıl bir çalışma ortamına sahip insanlarda sen de ben de daha çok görülür.
Ha, hareketsiz insanlarda daha fazla ya da stabil duran yani, değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. Neden?
Ay hocam valla.
Çünkü belin pazuları, omurganın pazuları zayıf oluyor. Bütün yük omurgaya biniyor ve buradan fıtıklaşmalar oluşuyor.
Ay garibim.
Tabii kesinlikle.
Bir de kilo varsa iyice zaten.
Veyahut ona geleceğim. Biliyoruz ki böyle çok kilolu insanlar fıtık olur. İşte boyun fıtığı olur, bel fıtığı olur. Değil aslında. Tabii ki doğru bilinen yanlışlar.
Vallahi değil mi? Aa!
Bütün literatüre bakın.
Aa! Hı.
Zayıflar daha çok fıtık oluyor. Neden?
Aa!
Çünkü omurganın etrafındaki bağ dokuları, kas dokuları, eklem dokuları, o güçlü kolonların daha zayıf olduğunu onlarda daha çok görüyoruz. Ancak hemen şunu hatırlatmak istiyorum sevgili Emel. Geldiğimiz şu teknoloji var ya, bu teknoloji inanılmaz bir şey.
Hı hı.
Ben son 4-5 yılda bu teknolojiyi sonuna kadar takip eden birisiyim. Yani bundan 10 yıllık bir beyin cerrahıyım. Bundan 10 yıl önce yaptıklarımı şu an yapmıyorum, açık söyleyeyim. Yani teknoloji 10 yıl önce hayatımızda bir akıllı telefon yoktu.
Doğru.
Yani akıllı bir hayat biçimi yoktu. Akıllı arabalar yoktu. Şimdi bunlar var. Dolayısıyla biz bel ağrısı olan, boyun ağrısı olan insanlara 10 yıl önce, 15 yıl, 20 yıl önce sunduğumuz çözümleri sunuyorsak bir yerde hata yapıyoruz. İşte bu teknolojik yöntemlerin hayatımıza ve tedaviye mutlaka katılması gerekiyor. Her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Ama insanlar bel ve boyun ağrıları çeşitli nedenlerle çekerler. Ama şu an geldiğimiz bu teknoloji çağında çok önemli, çok ciddi bir tedavi yöntemleri gelişmiştir. Bunları iyi takip etmek lazım.
Fatih Hocam, peki bu tedavi yöntemleri nelerdir? Şimdi genellikle böyle ağrı, sızı çeken insanlar tabii ki hekimlere gidiyorlar, gitmeliler de.
Evet.
Ama hani böyle palyatif, ağrı kesici alayım, idare edeyim. Aman gidersem ameliyat der. Ya da bir grup var mesela fizik tedaviye gittim, geçiyor gibi oldu ama yine başladı gibi böyle süren, bir de bu ağrı o kadar yani çeken ekrandaki izleyicilerimiz biliyor.
Evet.
O kadar pis bir şey ki hayattan soğutuyor yani.
Çok, çok.
Çünkü siz doktorlar olarak ağrıya takılmıyorsunuz ama biz çok takılıyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hangi yöntemler var bizi iyileştirecek ameliyat dışında teknolojik?
Çok güzel bir soru. Şimdi insanların psikolojisini ben anlatmak istiyorum. Halkımızın bel ağrısıyla, boyun fıtığıyla hayatını böyle yıllarca, çünkü hastalar bana geliyor.
Hı hı. Tabii.
Yıllarca çekmiş. Yani geçenlerde yaptığım bir işlem. Yani 25 yıl önceki şeyler var.
Ah canım ya.
25 yıl boyunca bu ızdırapla yaşamış, boyun fıtığıyla yaşamış, kireçlenmiş, taşlaşmış o fıtıklar.
Ah canım ya.
O boyutlara ulaşmış yani. Ve biz işlemi yaptık. İşte Sağlığa, şifaya Allah'ın izniyle kavuşturduk, gönderdik.
İnşallah.
Şimdi burada hastaların bu ızdıraplardan bir sosyal bir korkusu var. Yani ya bir kötü örnek yaşanmış, etrafında, civarında kötü örnekler yaşanmış ya da çaresiz kalmış, bu ağrıları çekmek zorunda kalmış etrafında bir sürü insan var.
Hı hı.
Veyahut kültürel cehalet dediğimiz işte Ayşe teyze bel fıtığı oluyor, Kasap Hüseyin işte tecrübelerini anlatmaya kalkıyor. Efendim yandaki Bakkal Ahmet bizde de şöyle oldu, bizde de her fıtık o fıtık değildir.
Tabii.
Hepsinin kendince kendine ait özellikleri var.
Aynen.
Dolayısıyla ben halkımızdan şunu rica ediyorum. Kesinlikle profesyonel bir hizmet alın. Profesyonellerle mutlaka karşı karşıya gelin.
Değil mi hocam? Evet.
Tabii ki doktorlara mutlaka müracaat edin. Onların söylemleriyle hayatınıza bu anlamda yön verin. Ama teknolojik yöntemleri de asla unutmayın. İstersen, dilersen tedavi yöntemlerinin önünü, bir tanıyı evde nasıl tanı koyarlar?
Tamam. Nasıl koyacağız? Ne yaparız?
Problemlerini nasıl algılarlar? Buna bakalım mı birlikte?
Aynen. Tabii bakalım nasıl, ne yap?
İstersen şöyle geliver.
Böyle mi geleceğim? Tamam.
Evet.
Geldim.
Şimdi sevgili Emel, belimizde bir ağrı var.
Hı. Var. Evet. Diyelim ki.
Başladık bir aydır işte herhangi bir şey yaparken evde ev hanımıyız.
Hı hı. Hı hı.
Evde çamaşırı kaldırırken tutuldu.
Hah, evet böyle olur zaten. İki kat kaldım derler.
Öyle kaldı. Şimdi ev hanımlarına hemen bir şey söyleyeyim. Şimdi ekran başındalar. Hemen bir şey söyleyeyim. En çok problemin yaşandığı yerler evler, ev ortamları. Ve en zor meslek de ev hanımlığı.
Ay evet. En tehlikeli yani.
İnanılmaz zor bir meslek ev hanımlığı.
<laughs> Doğru.
Çünkü işin adı belli değil.
Vallahi evet.
Her yerde herkes her şeyi yapabiliyor.
Aynen. Bir de ortada bir şey yok.
Ortada bir şey yok yani. Göze gelen bir şey yok derler ya, aynen öyle. Şimdi alıyor mesela, koymuş bir çamaşırlığı, seleyi.
Ha.
Çamaşırlıktan alıyor, sonra götürüyor. Yerde bu.
Tamam.
Askılık yukarıda. Alıyor, asıyor. Alıyor, asıyor. Yani şu beli girdiği pozisyonu algılayabiliyor musun?
Anlıyorum. Bir kere şöyle bükülme hareketi, bir torsion hareketi, bir de böyle eğil kalk, eğil kalk.
İnanılmaz. Yani başı dönüyor.
Aynen.
Omurganın başı dönüyor.
Yani omurga şöyle, hocam bir göstereyim.
Hah. Tabii.
Bu da pek dönecek gibi değil ama yani.
<laughs> Şimdi normal omurganın bir matematiği var, bir estetiği var.
<laughs> Ben döndüremem bunu.
Nasıl insanın güzel bir estetiği vardır, yüzü vardır. İnsanın yüzünü taşıyacak olan da güzel bir omurgadır, estetik bir omurgadır.
Hı hı.
Elegans duruş diyorum ben bunun adına.
Hı hı.
Omurganın da matematiği vardır. O matematiği bozulduğu zaman hastalıklara alan açılır. Şimdi normalde bel bölgesinde bir kamburluk vardır.
Bu sırtımız yani.
Evet, burası sırtımız. Omurgamız 33 tane omurlardan.
Bu da kafamız.
Bu da kafa bölgesi, burası kalçalarımız.
Evet.
Bel bölgesinde bir kavis vardır. Kamburluk, bel kavisi, bel oyuntusu diyoruz.
Şu bel oyuntusu yani.
Sırt bölgesinde de kamburluk vardır. Yine bel bölgesinde de efendim böyle bir çukurluk vardır.
Evet.
Yani hem bel çukurluğu, hem boyun çukurluğu, hem de sırt kamburluğu birbiriyle uyumlu olmalı.
Böyle hafif S yani.
Evet, aynen öyle.
Şimdi bu uyum bozulduğu zaman bizim en sık gördüğümüz boyun düzleşmeleri. Şu an toplumda en sık görüyoruz.
Ha. Değil mi? En sık bu mu görülüyor hocam?
Ne yapıyor? Ofis ortamında çalışıyoruz değil mi hepimiz?
Evet.
Bilgisayar nerede? Şurada.
Aynen öyle.
Telefon nerede? Burada. Ne yapıyoruz?
Evet.
Yere bakıyoruz sürekli.
Hep ben böyle bakıyorum mesela.
İşte yanlış.
Yanlış değil mi?
Ben size doğruyu söyleyeyim hemen.
Nasıl yapayım?
Göz hizası, benim 30'lar kuralım var. 30'lar kuralı. Göz hizasından 30 derece aşağıda, 30 santim aşağıda, 30 santim yukarıda bu aralıkta olması lazım.
Ha bu ara yani ya şöyle bakacağım ya şöyle bakacağım.
O kadar. 30 santim o aralıkta.
Böyle evet. Böyle değil yani.
Onun altında yapacağın hamleler veya onun üstünde yapacağın hamleler boyun fıtığına veya bel fıtığına davetiye çıkarıyor.
Davetiye çıkarıyor. Ha.
Aynen. Veyahut omurganın 30 dereceden fazla sağa, sola yatması ya da dönmesi.
Şu şekil yatması. Ha. Bu demin bükülme hareketi dediniz değil mi hocam?
Anlatabiliyor muyum? Öne, tabii öne, arkaya. Şimdi sele burada, askıyı asacağız. Eğiliyor, omurga böyle bakın.
Evet.
Eğiliyor böyle, alıyor ve asıyor böyle.
Ay evet, bir öyle bir böyle o.
Bu harekete bakar mısınız? Nasıl?
Ay nasıl? Evet yani.
Bu hareket. Bu harekette fıtık olmaz mı?
Bu da garibim ya.
<laughs> Osman bunun adı.
<laughs> Osman mı?
Tabii Osman bunun adı.
Osman adı. Osmanlıların kulakları çınlasın.
Osmanlıların şimdi os şey olmasın, os kemik demek, manda adam demek Latince.
<laughs> Ha onun için Osman.
Onun için Osman koydum ben bunun adına.
Osman doğru, güzel bir mantık.
Güzel bir isim. Dolayısıyla ev ortamında bu tarzda başladı bir ay önce böyle hareket yaparken o seleyi ne yapman lazımdı biliyor musun?
Ağrılı.
O seleyi bir sandalyeye koyup askılığın burada ya, şöyle asman lazımdı.
Ha çok eğilmeden öyle bir şeyin üstüne yani.
O kadar ütü yapıyorsun ya.
Evet.
Ütü yaparken şöyle saatlerce ütü yapıyorsun, doğru mu?
Evet doğru.
Saatlerce.
Aynen.
Altına bir destek koyacaksın. Çok hafif, 30 dereceden fazla eğimle yapmayacaksın.
Ayağının altına. Ha.
Bu böyle bir şey. Ya da işte boyun fıtıkları sık görürüz. Yani perde asıyor mesela. Perde yani göz hizasından belki 50-60 derece yukarıya uzanmaya çalışıyor.
Tabii.
Veya dolaplar mutfakta ya aşağıdadır ya yukarıda.
Aynen.
Yani ya aşağı böyle eğiliyor. Eğilirken dizleri kullanacaksın. Çıkarken de altına yükseklik alacaksın. Kural bu.
Aslında basit bir şey de dikkat etmeliyiz.
Çok basit. Hayat. Aynen. Diyelim ki başladı ağrımız.
Ha, ne yapacağız şimdi?
Tutuldu. Ondan sonra bir ay geçti, yattı, ilaç aldı, onu sürdü, bunu sürdü.
Geçmedi.
O bir şeyler. Eğer bu ağrı 1-2 hafta içerisinde bacağa doğru, kalçadan bacağa doğru yayılmaya başlıyorsa bu ciddi bir alarmdır. Hemen aynanın karşısına geçecek. Yapacağı iş bu. Birlikte geçelim. Karşımızda bir ayna, ağrımız var.
Tamam geçtik. Ayna var. Tamam ağrımız.
Önce normal bir yürüyüşümüzü görüyoruz. Normal bir yürüyüş. Fıtığı olan bir hastanın yürüyüşü hemen yamulmuştur. Fıtığı tolere etmek için, fıtıktan kurtarmak için sinirleri sağa ya da sola yatar yürüyüşümüz.
Hmm. Anladım. Eğer sağa ya da sola yatmışsak alarm yani.
Evet, kesinlikle yürüyüşüne bakıyorsun.
Aynada bakıyoruz kendimize.
Yürüyüşün sağa ya da sola yatıyorsa Bir sıkıntı vardır. Burada bir fıtık olma ihtimali yüksektir. Veyahut beraberinde ayak parmaklarının ucuna çıkıyorsun.
Tabii ben topuklu ayakkabıdan bu kadar çıkabiliyorum da.
Topuk. <laughs> Parmağın ucunda böyle yavaşça yürüyorsun. Bak bu çok önemli bir hareket.
Yürüyorum ama.
Bununla ben bel bölgesinde kalçaya doğru uzanan siniri test ediyorum. Çok çok basit bir test.
Evet. Eğer varsa sıkıntı böyle yürüyemez kişi, değil mi hocam?
Yürüyemez. Hemen seker.
Ha, seker hemen.
Tabii hemen düşer ayağa.
Hı.
Ayağa düşer. Böyle düşer.
Evet.
Ya da topuk üzerine. Topuk. Şu hareket.
Ah, ah, hiç bilemeden hocam böyle ayakkabı giy.
O evet, o olmaz.
Siz <laughs> evet aynen onu yap.
<laughs> Ben hallediyorum. Topuk. Bakın hemen topuk düşer. Düşer. Şu hareketi yapar. Bak burada sıkıntı var, görüyor musunuz?
Evet böyle.
Şu hareketi yapar. Sağ bacağımda sıkıntı var demektir.
Hı.
Beraberinde diz. Şöyle eğiliyorsunuz ve beraber kalkıyoruz. Kalkamazsın bir taraftan. Hemen böyle yardım, tabii zorlar, yardım gereği hissedersin.
Bir zorlar.
Ve en önemli test ve en basit test. Geçeceksin, belden eğilmeye başlayacaksın. Eğileceksin, eğileceksin. 30 derece, 40 derece sonra bacağına vuran o ağrıda artma olursa, şiddetlenme olursa fıtıksın efendim.
Ha. Fıtıksın. Anladım. Ben eğilebiliyorum. Yine kıyafetten eğilemedim. Yani demek ki neyse. Hocalarımızın gelmesi de böyle bana avantaj görüyorsunuz.
Evet. Avantaj, evet.
Sık sık muayene oluyor. Peki hocam şimdi bu noktada bütün bu kontrollerin birisinde aksaklık ya da bir ya da birkaçında aksaklık varsa size geldik.
Evet. Tamam.
Dedik ki hocam ne yapacağız? Ağrı var, böyle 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 oluyor. Bir de siz muayene ediyorsunuz tabii.
Muayeneden sonra, daha profesyonel bir muayeneden sonra görüntüleme yöntemleri, tetkiklerimizi yapıyoruz.
Tabii.
Gerekirse sinir testlerimizi yapıyoruz. MR'larımız var biliyorsunuz. Bunları gerçekleştirdikten sonra değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki kocaman bir fıtığımız var. Mesela Osman'da bir fıtık var.
Hı hı.
Burada. Fıtık, evet.
Ha, evet var fıtık orada.
Fıtık dediğimiz aslında olayı herkes anlatıyor. Yani herkes biliyor artık ama bir de ben anlatayım.
Tamam hocam.
Yani fıtık aslında bir heyelandır, bir kaymadır.
Hı.
Yani bir yol var. O yoldan arabalar gidiyor. Dağlar, taşlar var. Bir heyelan olmuş. Yolu tıkamış, arabaları da altına almış. İşte bu yol, şu omuriliğin yolu.
O sarılar sinirler değil mi hocam?
Evet, sarılar sinirler. Bu yol içinde ana siniri var. Şöyle açayım bakın.
Otoyolu. <laughs>
Otoyol. Şunlar tali yollar. Görüyor musun?
Hı hı.
Omurganın içerisinde kanal var. Bu kanalın içerisinde omurilik dediğimiz beyinden çıkan ana trafo, ana yol var. Bunlar da tali yollar. Şu ikili her yerde sinirler vererek bütün vücudu idare ediyor burada.
Hı hı.
Bu yolda özellikle bel bölgesinde, boyun bölgesinde omurlar arasında eklemler. Şunlar eklemlerimiz.
Hı hı.
Şunlar omurlar, şunlar omurlar, şunlar da disk dediğimiz eklemler.
Hı hı.
Bu eklemler burada kanala doğru taşar, kanala doğru kayar, heyelan yaparsa yolu tıkıyor. Yolu tıkadığı zaman işte sinirini altına alıyor. Nasıl kapıya parmağın sıkışır? Böyle.
Hı hı. Aynen. Acır nasıl?
Aynen böylesi.
Aynen öyle yani.
Olay bu, çok mekanik, çok basit yani. Fıtık denilen şey oradaki eklemin kayması, Yolu tıkaması, siniri de altına alması.
Aa, evet. Tıkaması.
Bu kadar basit.
Dolayısıyla bizde de ağrı olarak çıkıyor, güçsüzlük olarak, uyuşma olarak, değil mi?
Tabii.
Hepsinde çıkıyor hocam yani.
Kesinlikle. Tabii. En başta çok ciddi bir ağrı.
Ağrı.
Ondan sonra durum ilerlerse, müdahil olmazsan bu sefer içeride hasar gelişmeye başlıyor. Nasıl parmağın kızarmaya başlar, sararmaya başlar, morarmaya başlar, simsiyah kesilir. Kapıdan kurtarmazsan, kapıya sıkışmış bir parmak.
Hı hı. Evet, doğru, doğru. Onu üstünden kaldırmazsak
Aynen öyle. Onun gibi sinirinde de yavaş yavaş iç hasarlar gelişmeye başlıyor. Mesela 20 yıl fıtığıyla gezmiş, böyle kapıya parmağıyla gezmiş.
sıkışa sıkışa.
Şimdi bunu kurtarıyorsun ama diyor ki hocam uyuşmam geçmedi. Geçmez. 20 yıl boyunca yani o sıkışmış bir sinirden bahsediyoruz. Yani deprem olmuş, altında kalmış. Bu 20 yıldır altta. Düşünebiliyor musunuz?
Öyle iki dakikada geçmiyor tabii.
Yani o iç hasarın, o iç zedelenmenin düzelmesi inanılmaz zaman alıyor. Hele de yaşı varsa, hele de tansiyonu, şekeri varsa bunlar hastalar açısından iyileşme adına daha da handikap oluyor tabii ki.
Hmm. Daha da daha geç oluyor. Biraz sabredeceğiz yani kesinlikle hocam, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. O zaman gelelim.
Gelelim mi?
Gelelim hocam.
<laughs> Evet, merakla beklediğimiz nokta.
Evet, merakla çünkü izleyicilerimiz bekliyor. Aman ameliyat olmasın da ne olursa olsun diyen bir grubumuz var.
Ne olursa olsun.
Ameliyat kaçınılmazsa oluyor ama o dediğim gibi hocamız için en son çare.
Evet. Kesin. Bak ben bir şey söyleyeyim sevgili Emel. Ben 10 yıllık hekimim. Yani ayda 50-60 ameliyat yapan bir hekimim. Omurga ile ilgili en ağır ameliyatları gerçekleştirmiş birisiyim. Son 4-5 yılda neredeyse bel fıtığı ile ilgili bu teknolojiyi yakaladıktan sonra bel fıtığı ile ilgili ameliyat gerçekleştirme sayım o kadar düştü ki ben bile şaşırıyorum yani. Yani bunların ciddi anlamda bir fayda inanılmaz.
Yüz güldürücü bir etkisi var değil mi?
Yani ben bile hatta basit bir hikaye anlatayım. İlk başladığım dönemlerde bu teknolojilere Cerrahpaşa'da sevgili bir hocamızın annesi ulaşmışlar bize bir şekilde.
Hı hı.
Her yerde ameliyat. Geldi bana 83 yaşında çok böyle tombik bir annem. Ondan sonra ben de değerlendirdim. Dedim ki ameliyat hakikaten ameliyat. Yani gerçekten beli çok kötü yani.
Hı hı.
Ben dedi asla olmam, onun için senin yanına geldim zaten.
Kurtar beni Fatih Hoca.
Kurtar beni. Aynen öyle.
<laughs>
Ondan sonra dedim bak yaparım ama buna garanti vermiyorum. Çünkü ben de ameliyat düşünüyorum.
Hı hı.
Olmadı ameliyatını yapalım.
Ha, deneyelim bir yani.
Aynen. Ondan sonra tamam işlemi yaptık. Yani şu an 3. yılını geçti.
Maşallah.
Hala böyle telefonlaşırız, merhabalaşırız, hoca arar, biz ararız falan. Maşallah. Yani bunlar hakikaten benim bile şaşırdığım düzeyde vakalar.
Maşallah. Gel. Vakalar diyorsun. Vakalar. Neler var şimdi hocam bakalım.
Evet. Şimdi bel fıtığı olan, boyun fıtığı olan hastaların bütün dünyadaki ben tedavi yöntemlerini böyle yazdım. Yani bunlardan başka nereye giderseniz gidin, yani Amerika'ya da gider, bunlardan başka bir tedavi yöntemi yok.
Öncelikle ilaç tedavisi deniyoruz hastalara. Ama ilaç tedavisi bizim açımızdan özellikle 3. 4. dereceye ulaşmış, yani kaymanın ciddi olduğu, sinirin ciddi anlamda sıkıştı olan hastalarda zaten hiçbir fayda vermiyor. İlaç tedavisi fayda verecekse tek dozda bile rahatlama sağlar.
Hı hı.
Tek veya herhangi bir krem fayda verecekse tek kullanımda bile oh rahatladım der. Ondan sonra zaten geri tarafa gerek kalmaz.
Hı hı.
Ama birçok fıtıkların birçoğu zaten ilaç tedavisine fayda vermiyor. Basit kas ağrıları ilaçla düzelebiliyor.
Verme. Hı hı.
Fizik tedaviye geçiyoruz. Fizik tedavi, yani ilaç tedavisine fayda vermeyen hastalarda direkt fizik tedaviye başlıyoruz.
Hı hı.
Fizik tedavi tabii mekanik bir hadise. Yani kas eklem gücünü sağlayan mekanik bir işlem.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki kaymayı geri çekecek, oradaki sinir sıkışıklığı, oradaki heyelanı ortadan kaldıracak direkt bir yöntem değil.
Hı hı.
Yani yan problemleri çözme amaçlı, kas eklem gücünü ortaya koyma amaçlı yöntemler ki zaten hastaların birçoğu, geçen geldi bir hasta, hocam 30. seansım diyor, yani hala bir sürünüyor. Yani ne kadar, evet, ne kadar alırsan al, ileri fıtık olan, ileri sıkışması, ileri kayması olan hastaların fizik tedaviden de fayda görme şansı ciddi anlamda zayıf.
Evet. Yüzü gülmemiş yani.
Dolayısıyla zaten bu hastalar direkt ameliyata gidiyor normalde. Mesela bundan 5 yıl önce bana hasta geliyordu. Yani durumun ameliyatlık, 4. derece ulaşmış, ilerlemiş, sinirini altına almış, ciddi ağrılar yapmış bir fıtığın var diyordum. Ameliyat olmak istiyorsan yapalım, istemiyorsan fizik tedaviye geri dön. Şu aradaki konuları atlıyordum.
Atlıyorduk.
Ama bu teknolojiyi yakaladıktan sonra, bu bilgileri yakaladıktan sonra artık tamamen burada kalıyorum. Hatta 4. şıkka, yani cerrahiye bile, mikro cerrahiye bile çoğunda gitmiyorum.
Hatta şöyle de düşünebilir hocam. Şimdi insanlar, yani kutluyorum bu açıdan sizi bir hekim olarak. Çünkü ben cerrahım, bunlara ne gerek var da diyebilir.
Aa, olur mu?
Yani anlatabiliyor muyum? Değil mi?
Evet, evet, çok doğru.
Böyle bir çok rigid düşünme şekli de olabilir.
Şöyle hastalar, Emel, sevgili Emel, benim ailemdir, annemdir, babamdır, ablamdır, abimdir. Benim için kardeşimdir, evet kardeşimdir.
Kardeşimdir. Şimdi küçük de oldular <laughs> artık, değil mi?
Yani benim için en önemli şey onların ağrısını nerede dindirebiliyorsam, hangi yöntemle en kolay, en basit, en kullanışlı, en zararsız, hangi yöntemle dindirebiliyorsam, hayat konforunu yakalatabiliyorsam benim başarım buradadır.
Doğru.
Yani cerrah değil mesele. Şimdi neler var ameliyatsız tedavi yöntemleri? Proloterapi var, kriyoterapi var, radyofrekans var, ozon tedavisi var. Enjeksiyon tedavileri var. Bunlar farklı noktalara uygulayabiliyoruz. Tetik noktası dediğimiz uygulamalar var ve epiduroskopi dediğimiz farklı farklı tedavi yöntemleri var. Bunların hepsinin ayrı ayrı çok fazla.
Çok fazla varmış.
Hepsinin ayrı ayrı cihazları var bunların.
Hı hı.
Ayrı ayrı cihazları. Bunları nasıl uyguluyoruz biliyor musun Emel?
Nasıl hocam?
15 dakikalık uyutmadan hastayı yatırıyoruz.
Evet.
15-20 dakikalık böyle mikro iğneleri var bu cihazların.
O bölgelere ulaşıyor. O bölgeye uyuşturarak sadece o bölgeye ulaşıyor. 15-20 dakika uygulama yapıyoruz. Ondan sonra hasta zaten diyor ki hocam ne yaptın bana diyor. O sürünen hasta.
Yine mikroskop altında mı hocam?
Yok, yok.
Görerek, röntgenle mi?
Tabii özel cihazlarımız var.
Görerek yani, değil mi?
Görerek tabii.
Görerek. Nereye ne giriyorum, ne olduğunu skopide görüyorum.
Skopi eşliğinde ya da ultrason eşliğinde görerek nokta atışı o bölgelerde.
Ultrasonda. Ha.
Ama hepsinin mentalitesi farklı. Mesela hepsini açarız. Başka başka programlarda da açarız ama mesela proloterapide özellikle kas gücü zayıf olan kas bölgesinin ben yağ dokusunu ölçüyorum. Pazusu nedir bu omurganın? Önemli bir soru bu. Çünkü fıtığa götüren sebepler var.
Değil mi?
Eğer pazusu zayıfsa, kas gücü zayıfsa, büyük oranda yağlandıysa proloterapi ile başlıyorum olaya. Bu önemli bir şey.
Yani o zaman şunu anlıyorum hocam. Şimdi burada 8 tane değişik yöntem var ya.
Hı hı.
Hani mesela bazen şöyle oluyor. Duyuyor mesela izleyicilerimizden birisi ya da bir doktordan duyuyor. Diyelim ki radyo frekans ya da bir doktor sadece ozon terapi yapıyor.
Hı hı. Yok.
Ondan sonra dolayısıyla onu tutturuyor. Ama siz hastaya göre seçiyorsunuz bunların içinden hangisi uygun.
Tabii, tabii ki yani o görüntülemeleriyle ben bütün ölçümleri yapıyorum.
Doğru muyum, değil mi?
Hastanın bağ dokusunun gücü nedir?
Anladım.
Bir gemi limana demir atmış, öyle düşün. Dalgalar bu gemiyi götürüyor. O ipler gerilmiş. Şimdi niye fıtık oldun sen? Durduk yere mi oldun? Hayır, seni buraya getiren bir hayat hikayesi var. Bu hikayeye müdahale etmek lazım.
Tabii, aynen. Aynen.
O ana değil, geçmişe, o hikayeye müdahale etmek lazım.
Evet.
Bunun değerlendirilmesini ben ona göre yapmak gerekiyor. Yani
Güçlendirilmesi gereken neyse ona göre güçlendirmek lazım diyorsunuz.
kesinlikle. Mesela kriyoterapi. Kriyoterapi çok aslında tarihi yöntemler bunlar ama farklı farklı konularda kullanılmış. Ama son 4-5 yılda biz omurgayla ilgili konularda kullanıyoruz. Kriyoterapi bir anlamda dondurmak demek. Mesela ağrı çıkaran omurga bölgesinde çok ince, şuradan göstereyim. Şu omurgamız. Omurganın şunlar ana sinirler, şu sarı olanlar.
Hı hı hı.
Ama omurganın üzerinde ince kılcal sinirler var. Bunlar sadece duyu taşıyan sinirler. Mesela biz buradan giriyoruz, problemin olduğu noktaya tespit ediyoruz. O sinirler ajite olmuş, yani psikolojisi bozulmuş sinirleri tespit ediyoruz.
Evet, hırpalanmış.
Hırpalanmış öyle diyelim. Tespit ediyoruz özel yöntemlerle. Buradaki siniri bir anlamda donduruyoruz.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi donduğu zaman o ağrı duruyor, bitti.
Oh, bir rahatladı.
Bu kadar net. O ağrı duruyor, bitti. Veyahut işte radyofrekans dediğimiz, yine bu da o ağrıları bir anlamda radyofrekans yöntemiyle sessizleştiriyor.
Hı hı.
Radyofrekans yöntemiyle sessizliği bir anlamda yakıyor, öyle diyelim.
Hı hı.
Ama bunlar sadece ağrı taşıyan, ağrı götüren sinir. Şimdi bu yeterli mi? Fıtık var. Hani sen ağrıyı kestin sadece.
Evet.
Hayır. Ha, işte burada yani kombine yöntemleri kullanmak.
Ha, bazen birden fazla yöntem.
Tabii ki mesela şimdi ozon tedavisi. Ozon tedavisi nerede kullanıyoruz sevgilim? Ya, ozon tedavisi deyince aklına ne geliyor? Güzellik geliyor değil mi?
Güzellik geliyor, evet doğru.
<laughs> Yani hani yüzlerimizi damardan yapıyoruz, bir direncimiz artsın, bağışıklığımız güçlensin.
<laughs> Aynen. Aynen.
Şimdi pandemi döneminde.
Evet, evet. Şimdi pandemi döneminde de çok kullanılıyor, evet.
Ama ben bunu nerede kullanıyorum?
Direkt fıtığın içinde kullanıyorum. Şimdi buradan giriyoruz. Diyelim ki burada fıtığımız var. Şöyle göstereyim ben.
Evet.
Burada fıtığımız var.
Biraz daha çevirelim hocam.
Tamam.
Ha.
Şöyle.
Şöyle kırmızı olan tığımız.
Evet. Burada fıtığımız var. Buradan giriyoruz. Tam fıtık bölgesinin içerisine o kaymanın olduğu noktaya kadar ilerleyip o bölgeye ulaşıyoruz.
Hı hı.
Ve özel ozon yaptığımız özel solüsyonla o kayma olan eklem aralığını içerisine enjekte ediyoruz.
Hı hı.
Bu ne yapıyor biliyor musun sevgili Emel?
Hı. Ne yapıyor hocam?
Yaş bir meyve nasıl kurur?
Evet.
Biz ameliyatta ne yapıyoruz? O taşmış olan fıtığı alıyoruz.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? Bu o bölgedeki fıtıklaşmış eklemi kurutuyor. Kuruduğu zaman hacim kaybediyor.
Hı.
Hacim kaybettiği zaman siniri rahat bırakıyor.
Ama tümden öldürülmüyor değil mi yani?
Yok, hayır, yapamazsın bunu.
Yani bir miktar yani.
Bir miktar, onu yapamazsın zaten.
Bir miktar. Anladım.
Yani hacmi mesela 10 iken 5'e düşürdüğün zaman bu baskı yaptığı sinirden uzaklaşıyor.
Hı hı. Uzaklaşıyor.
Yani ameliyatta yapmak istediğini yapıyorsun zaten.
Evet.
Yani ameliyattaki amaç ne? Siniri, o kaymaları alıp siniri kurtarmak.
Rahatlatmak, evet.
Bunu da tersten ve zararsız bir şekilde yapıyorsun.
Zararsız bir şey. Yani orada yine disk duruyor. Sadece taşma birazcık küçüldüğü için rahatlıyor sinir.
Tabii sinir rahatlıyor. Yani inanılmaz bir sonuç elde ediyor. Ameliyat etmiş gibi 3 ay sonra bir MR çekiyorum. Yok fıtık yani. Bu kadar dramatik sonuçlar var.
Ay ne kadar güzelmiş gerçekten.
Tabii kesinlikle. Sonra enjeksiyonlara geçiyoruz.
Bir de dakikalar içinde.
15 dakika en fazla yani.
En fazla diyorsun.
Enjeksiyon tedavileri, bu iki enjeksiyon tedavileri, bunlar da bu bölgede var olan sinirlerimize, özellikle sinirlerimize yaptığımız özel yöntemler. Çünkü sinir altta kalmıştı, ezilmişti, zedelenmişti. Ve bu bölgeye ulaşarak o zedelenmiş sinir içerisine iyileştirici ilaçlar yapıyoruz. Bu da rahatlatıyor.
Evet.
En sonda yine epiduroskopi dediğimiz bir yöntem var.
Sorun değil hocam.
Epiduroskopi dediğimiz yöntemde arkadan kalçadan girerek o problemli bölgeye ulaşıyoruz ve o problem bölgeyi tıraşlıyoruz.
Ha, epiduroskopi de bu yani.
Tabii. Evet, aynen öyle. Hepsi ayrı ayrı tedavi yöntemleri.
Şimdi hocam bir de şöyle bir şey var değil mi? Bunların hepsinde kişi sizinle sohbet ede ede yani
Tabii ki kendi seyrediyor ne yaptığımızı.
seyrediyor. Böyle hani genel bir anestezi de değil anladığım kadarıyla. Gayet rahat.
15 dakikada yapıyoruz. 15-20 dakika sonra yürüyerek evine gidiyor ve işine başlıyor. Nerede kaldıysa hayatına. Ve ağrısız bir şekilde.
Müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Evet.
Yani şimdi hocam programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. O kadar ben soru bile okuyamadım. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki. Ama şöyle izleyicilerimiz şey yapmasınlar.
Ya alabiliriz soru varsa.
Çok soru var. Hangi birini okuyayım da.
Çok güzel.
Bir kere hiç panik yapmasınlar. Hepsini hocama ileteceğim.
Harika.
Tek tek ilgileneceğini biliyorum.
Kesinlikle.
Süremiz biterken işte Şeylerini yollamak isteyenler, işte kilom var bu tedavi bana olur mu diyenler mesela.
140 kiloyu bile yaptık.
Ha.
140-150 kilo, hiç sıkıntı yok.
Aynen. İşte doktor ismini soranlar, Fatih Kırar hocamız, başında söylemiştim, zaman zaman da yazıyor. Bunu da hatırlatayım dedim. Dediğim gibi bütün bunların hepsini mesajları ileteceğim. Bu arada hocam vallahi çok güzel anlatıyorsunuz. Ben gelecek hafta da beklerim.
<laughs>
Ondan sonraki de hafta da beklerim. Bunları tek tek bize anlatın.
Aman Allah'ım.
Biz gerçekten bunu merak ediyoruz.
Kesinlikle. Uygulama da yaparız. Burada ortam oluşturabilirsek.
Uygulama da yaparız. Aynen. Ve bu arada gerçekten çok ilgi gösterdi izleyicilerimiz. Anlıyorum, sıkıntılarınız var. Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için bunlarla da ilgileneceğinizi biliyorum. Ancak bir hafta sürer zaten.
Kesinlikle. Hepsine tek tek yani ne zaman ulaşmak isterlerse biz ulaşılabilen biriyiz. Ayrıca ben çok büyük keyif aldım. Yani
Çok teşekkür ediyorum hocam. Vallahi gelecek haftanın şimdiden sözünü alayım değil mi? <laughs> İnşallah, inşallah hocam.
inşallah. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, bu arada programı kapatmadan önce Türkiye Toraks Derneği önümüzdeki günlerde bir kongre yapacak. Lütfen bunu internet üzerinden takip edin. İşte karşınızda.
Türk Toraks Derneği bir kongre düzenliyor bizim için, halkımız için. Akciğer hastalıkları ve Covid-19 hakkında 29 Ekim'de hepimiz davetliyiz.
Türk Toraks Derneği'nin 29-30 Ekim tarihinde internetten yapacağı Covid-19 Kongresi virüsle olan mücadelede hepimiz için çok çok önemli.
Benim bu kongre sizin için. Türk Toraks Derneği'nin halk için, sizler için düzenlediği akciğer hastalıkları ve Covid-19 kongresinin internet üzerinden canlı yayınlanacak kongresine hepinizi bekliyoruz.
Bu kongre sizin için. Türk Toraks Derneği'nin halk için, hastalar için düzenlediği Akciğer Hastalıkları ve Covid-19 Kongresi'ni internetten izlemeye hepinizi davet ediyoruz.